Çok acıyor mu? Çok değil. İntikamını kimden alacaksın? Komnenos. Komnenos mu? Seni terk eden Mehmet'ti. Komnenos değil. Hem de kimin için? Mahmut Paşa'sı için. Ben derim ki Mahmut Paşa'nın kanını içelim. Hatta biraz daha cesur olsan daha asil bir kan içerdik ama neyse. Mehmet'in kanı mı? O kanda boğulmak var Drakula. Sana dinini özgürce yaşamayı bahşeden, voyvodalık veren adam hakkında böyle mi düşünüyorsun? Tabiatta haklı haksız yoktur. Güçlü ve ilk saldıran vardır. Mehmet'in kanını dökmek için erken dersen anlarım. Ama Mahmut... <laughs> Drakula, yeter bu kadar. Layko haklı. Mehmet, devleti için evlatlarından bile vazgeçer. Mahmut Paşa'yı bana tercih etmesi gayet doğal. Hep aynı zırvalık. Haklı olduğumu göreceksin ama iş işten geçmiş olacak. Mehmet'e inancım tam. O bizi babamız gibi terk etmeyecek. Sen de inan Drakula.